Merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Kanala hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda e, size hem birazcık premium tütünlerden bahsedeceğim. Hem e, jibiar Cleopatra koydum şu anda. Ee, birazcık demlenmesini bekliyorum. Hem jibiar Cleopatra'dan bahsedeceğim. Hem genel jibiar markasının e, tütün karakteristiğinden bahsedeceğim. E, çünkü bir markanın tütün karakteristiği genelde aynı olur e, her tütün için. E, birazcık ondan bahsedeceğim. E, böylelikle tabii birazcık e, premium tütün nedir? E, neden premium? Yani normal tütünden ne farkı var? Biraz size ondan bahsedeceğim. Veya da bir tütünün üzerinde premium yazıyor diye premium mu olur? E, tabii ki de olmaz. E, bir, pre-, bir tütünün premium olup olmadığını, e, en iyi siz kendiniz anlayabilirsiniz aslında. E, premium tütünlerde, e, şöyle, e, farklılıklar oluyor. E, mesela şu an içtiğim jibiar Cleopatra'dan bahsediyorum. E, bu herhangi bir premium tütün için de geçerli bu arada. E, tütünün içerisinde, e, çok az çomak olur. E, çerçöp olur. Mesela naklı kullanıyorsanız naklıda inanılmaz fazla çerçöp olur. Bu da onun kendi karakteristiği aslında. Büyük çomaklar olur mesela. Hiçbir tütünde bulamazsınız. Dal olur bildiğiniz yani. E, tütün ince kesilmiş olmalıdır premium tütünlerde. Tütün ne kadar ince kesilirse yanması o kadar kolaylaşır çünkü. E, yandığında da, e, daha rahat bir içim sağlaması için, e, maksimum sayıda tütün yaprağının tutuşması için tütün, e, ince kesiliyor aslında. E, bunlar genelde Virginia tütünü olurlar. E, zaten burada J B R'da çok güzel hemen reklamını yapmış şuraya. Şurada Virginia Tobacco diye. E, kamerada net gözükmüyor ama üstünde yazıyor Virginia Tobacco diye. Virginia tütün yapraklarından yapılıyor ki Virginia tütün yaprağının olayı da şu, e, normal tütüne göre, e, biraz daha fazla şerbeti çekebiliyor. Şerbeti çektiği için de yandığı zaman o şerbet buhara karışıp, e, bizim ağzımızda tat bırakıyor tabii ki de. E, premium tütünlerde, e, karmaşıklık birazcık şeyden olabiliyor. E, fünel lüle mi kullanacağız, beş delikli lüle mi ya da delikli lüle mi? E, arkadaşlar benim şahsi tavsiyem fünel lüle kullanmanız. Çünkü, e, bu arkadaşlar biraz fazla, e, şerbet çektiği için delikli lülelerde şerbet dibe akabilir. E, yani nargilenizin içine akabilir. E, bu da nargilenizin suyunun renginin değişmesine sebep olabilir. E, uzun süre kullanımda nargilenizin içinde leke de bırakabilir. Hatta daha uzun süre kullanımda küflenmesini sağlar. Çünkü bunlar sonuçta içinde şeker içeriyor. E, premium tütünlerde ben hiç kırmızı görmedim. Yani, e, hem pekmezle yapılan da görmedim. E, yani molasse dediğimiz o, e, el fakirin üstünde özellikle yazar molasses diye. E, bunlar genelde balla yapılır. E, Bir de genelde Avrupa'ya satış olduğu için premium tütünlerin, e, sarı olması gerekir. Avrupa'ya satılan hiçbir tütün kırmızı olamaz arkadaşlar. Çünkü Avrupa Birliği, e, kırmızı tütünün içinde gıda boyası olduğu için kabul etmiyor. Çünkü gıda boyası mı, boya mı, normal boya mı, kimyasal boya mı bilemediklerini düşünüyorlar. E, çok da haklılar bence. E, keşke her tütün sarı renkte olsa ama, e, çoğu tütünün de spesifik olarak kendi karakteristiği olarak, e, belirlediği kırmızı tütünler mevcut. Mesela Nakla gibi, e, ya da El Fakir gibi. Ama El Fakir de Almanya'ya satışını yaparken, atıyorum ya tabii Almanya'da en çok Almanya'da içiyorlar diye Almanya dedim. Satışını yaparken sarı tütün satıyor. E, Adalya özellikle, e, tütünlerini sarı satıyor diye biliyorum. Hatta Aquamenta'sı, e, onun da premium markası Aquamenta. Normalde mesela, e, Adalya'nın da üstünde premium yazar ama, e, Adalya ekstra premium marka çıkarmak gereğini duyuyor. E, neden? Çünkü Adalya bana göre de premium bir marka değil. Adalya normal bir marka. E, fakat Aquamenta evet premium bir marka. E, hatta daha süper premium olarak gösterecek olursak Adalya Blade'e gösterebiliriz. Onun yaprakları daha da minnacıktır. E, hatta onu elinize dökemezsiniz. E, çatal yardımıyla, e, sürersiniz adeta. Krem gibi sürülebilir. E, genel jibiar karakteristiğinden bahsedecek olursak da, e, jibiar bana sorarsanız fazla gliserinli bir tütün markası. E, çok ciddi duman performansı var. Yani duman, ben sadece duman için içiyorum diyorsanız, e, jibiar içebilirsiniz çok net. Çünkü inanılmaz bir duman performansı var. Ben, e, içtiğim nargile tütünleri arasında hiç bu kadar fazla duman veren bir nargile tütünü görmedim. İzniniz olursa bir açılmış mı diye kontrol etmek istiyorum. Daha iki dakika oldu yani. üç, üç beş dakika falan oldu en fazla yani. E, hemen demlenmiş ve hava soğuk şu an. E, jibiar dediğim gibi fazla gliserinli. Neden gliserinli diyorum? Çünkü bir tütünün dumanını veren şey gliserindir aslında. Tütün yaprakları değildir. Yani tütün yaprakları tamam belli bir seviyede duman verir ama, e, bu sigara dumanından biraz daha fazla olabilir. O da duman şey tütün sayısı fazla olduğu için içinde tütün yaprağı sayısı. Ama asıl dumanı, e, sağlayan şey gliserindir aslında. E, onun dışında J B R'da birazcık bana sorarsanız tat eksikliği var. E, tat doku dengesini pek yakalayamamışlar. E, bence daha tadın yoğun olabildiği bir tütün olmalıydı. Pek premium tütünlerde gerçi bunu ben hissedemiyorum. Belki Virginia yaprağından da olabilir. E, genel olarak aslında, e, premium tütünlerin bence kaybı burada. E, tat dengesini ayarlayamıyorlar bence. Çünkü zayıf kalıyor. Bence zayıf. Yani şu an içtiğim şey, e, nakla üzüm içseydim, e, çok daha fazla hissederdim diye düşünüyorum. jibiar Cleopatra, direkt Kleopatra'dan bahsediyorum bu sefer. J B R'dan değil yani. E, üzüm, nane buz galiba, e, tahminimce. E, ve yaban mersini içeren bir tütün. Bence, e, net şey için, e, net içeriği için, e, internetten çok kolay bulabilirsiniz net içeriğini. Ben ağzımda bıraktığı tattan bahsediyorum. Üzüm çok baskın. E, dümdüz üzüm nane diye de içebilirsiniz yani. E, ama, e, altta ufak bir tat var. Muhtemelen yaban mersini diye düşünüyorum ben.
Bir yandan da içiyorum ki siz de ne kadar duman çıktığını görün. Çünkü bundan önceki çift elma videomda e, baktıysanız neredeyse on dakikada e, bunun yarısı kadar duman geliyordu. E, bunda daha beş altı dakikada e, muazzam bir duman e, performansı var. Dediğim gibi sadece duman için içiyorsanız jibiar içebilirsiniz bence. E, onun dışında e, premium tütünler birazcık fazla sıcak seviyor bence. E, ben hep üç tane yirmi altı milimetrelik kömürle yapıyorum. E, gayet e, güçlü bir e, yanma süreci oluyor. E, Fünellüyle kullanıyorum. E, yanmazla yapıyorum. E, yanmazla yapmakta her zaman fayda var. Benim için. Yani illa alüminyum kullanacağım diyorsanız kullanabilirsiniz ama hatta yanmaz değil, özür dilerim, direkt H M D kullanıyorum. E, bence H M D ile yapmanız lazım. Çünkü e, alüminyum folyonun biraz fazla yanma yaptığını düşünüyorum ve ayarlamasının çok zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü üç kömür at, bir kömürü çek biraz yanınca, sonra biraz sönünce bir daha bir kömür at gibi şeyler olabiliyor alüminyum folyoda. E, bu işte çok ilgileniyorsanız ve çok profesyonel yapmak istiyorsanız Tangiers gibi tütünlerde e, bu alüminyum folyo ile yapılıyor özellikle ve iki üç hareket yapmak zorunda kalıyorsunuz sürekli. beş on dakikada bir kömürlerin yerini değiştirmek gibi falan. Ee, onunla ilgilenebilirsiniz ama biz tabii ki çok amatör içtiğimiz için ve ben size sadece te- tecrübelerimi anlatmak istediğim için e, en basit şekilde yapmaya çalışıyorum ve en hızlı şekilde yapmaya çalışıyorum. Müsaadenizle bir iki fırt daha çekeyim. Evet, bu duman kalitesi e, tamamen gliserinden geliyor arkadaşlar. Biraz da size premium genel özelliklerinden bahsedeyim premiumların. Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'ye, piyasaya, e, özellikle bandrollü olarak giren e, tek firma Starbuzz'dı premium açısından. E, ben de çıkar çıkmaz almıştım Starbuzz'ı. E, Starbuzz'ı Türkiye piyasasında beğenmedim. E, çok zayıf geldi. Tat e, alanında inanılmaz zayıflardı zaten. İçtiğiniz şeyin tadını algılayamıyorsunuz bile neredeyse. Duman açısından e, fena değildi diyebilirim yani. E, bu kadar değil ama e, Nakla kadar da zayıf değildi mesela. E, yine renk açısından da e, aynı şekilde çok açık sarı renkliydi. Tütün yaprağı birazcık daha büyük e, J B R'dan diyebilirim. E, onun dışında premium olarak True Passion'lar vardı. E, onlar da artık kapandı mı bilmiyorum ne yapıyorlar. Medusa'yla falan herhalde firmaları birleştirmişlerdi gibi duymuştum. Emin değilim ama şu an sallıyorum sadece. E, ama tütün yapraklarına bakılırsa Medusa'nın aynısıydı bu arada. Medusa içenlere, e, hani Medusa içip True Passion içmeyenlere söyleyeyim. İkisi aynı çeşit tütündü. E, True Passion'da da tat olayı muazzam dengeliydi. E, çok ciddi bir tat alabiliyordunuz. Duman oranı biraz zayıftı. Yanma süresi çok kısaydı. E, çok hızlı bir şekilde yanabiliyordu. Yani kırk beş dakika anca içebiliyordunuz.
Onun dışında Aquamenta da güzel bir premium tütün. E, fakat bunların saydıklarım arasında en pahalısı da Aquamenta. E, ciddi bir fiyat farkı var arasında. Ben en son aldığımda elli lira oynuyordu aralarında. E, onun dışında daha süper premiumlar var. Trifecta gibi. Onlar zaten işte adı üstü süper premium, yani çok pahalılar. E, yani onu alacağınıza iki üç kutu Aquamenta alabilirsiniz. beş altı kutu jibiar alabilirsiniz o fiyata belki. E, premium tütün özellikleri dediğim gibi genelde Virginia Tobacco kullanıyorlar. E, her Virginia yazan mesela e, premium mudur ama e, bence o da değildir. Çünkü şerbetlinin de üstünde Virginia yazıyor. Yani şerbetlinin de üstünde premium yazıyor ama bence şerbetli de bir premium tütün değil. Çünkü dediğim gibi yaprak e, içeriğine baktığınız zaman çer çöpün az olması ve tütünlerin ince kıyılmış olması gerekir ve bence premium tütünün de boyasız olması gerekir. Yani sarı renkli olması gerekir. E, biraz daha Kleopatra'dan bahsedecek olursam, e, genelde üzüm seviyorsanız, eğer üzüm nane aromasını seviyorsanız, hoşunuza gidiyorsa bence Cleopatra gayet iyi bir tütün. E, duman performansı zaten çok yerinde. Tat dokusu birazcık e, True Passion e, şey vardı. True Passion'da üzümlüsü vardı da Grand Fusion galiba. Grand Fusion'dan e, daha az, e, El Fakir üzümden biraz daha fazla diyebilirim. E, Nakla üzüm naneden de çok az daha az olduğunu söyleyebilirim. Adalya üzümden kesinlikle kat ve kat daha fazla. E, güçlü bir aroma yani ona göre. E, yanma süresi oldukça uzun. iki saat rahat içersiniz diye tahmin ediyorum. Tavsiyem yirmi altılık kömürle yapmanız. yirmi dörtlük veya yirmi, yirmi ikilik, e, kesin az gelir de yirmi dörtlük belki kurtarabilir. Hava soğuk değilse evde içiyorsanız. E, yirmi altılık yanmazda tabii ki de. Alüminyumda yirmi ikilik bile kullanabilirsiniz. E, Fünellüle kesinlikle bence olması gereken bir şey bunda. Premium'da. Nakla için de aynı şekilde mesela delikli lüle olması gerekir bence. Biraz daha kuru tutan, kuru tütünlerde delikli lüle tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda anlatacaklarım biraz bu kadardı. Ee, umarım yardımcı olabilmişimdir. Ee, ben biraz daha devam edeyim nargileme. Ee, konuşmaktan da pek içemedim. Ee, herkese, e, iyi dumanlar dilerim. Ee, kendinize iyi bakın. Teşekkürler.